Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Bugün bu videomuzda 11.04.2020, yani bugün yaptığımız denemenin arkadaşlar 6. sınıf İngilizce sorularını çözeceğiz. Ben hemen sorularımızı açıyorum. 6. sınıf soru arkadaşlar, 10 tane sorumuz var. Umarım sınavımız güzel geçmiştir. Hızlı bir şekilde başlayalım. Which of the following is Paul's favorite? Paul'un favorisi neymiş? Bunu soruyor arkadaşlar. Hello, my name is Paul. I have a great time at fun fairs. Arkadaşlar, fun fair biliyorsunuz Luna Parklar demek. Luna Parklarda harika vakit geçirdiğinden bahsediyor. The fun rides make me feel happy and excited. Fun rides dedi arkadaşlar, eğlence sürüşleri. Yani şu işte bu Luna Park'taki bindiğimiz aktiviteler arkadaşlar. Tam çevirisi yok ama eğlence sürüşü, eğlenceli yani bindiğimiz araçlar demek çevirebiliriz. The fun rides make me feel happy and excited. Bu tarz oyuncaklar onu mutlu ve heyecanlı hissettiriyormuş. I enjoy getting on Ferris wheels, ghost trains and bumper cars. Neden hoşlanıyor arkadaşlar? Ferris wheels yani dönme dolaptan. Ferris wheel dönme dolap. Ghost train korku trenleri and bumper cars ve çarpışan arabalardan hoşlanıyormuş. But I'm crazy about. Arkadaşlar, crazy about. Crazy about bir şey hakkında, bir şeyle ilgili çıldırmak, deli olmak, yani çok sevmek anlamında. But I'm crazy about bumper, ama çarpışan arabalara bayılıyorum diyor. I love them most. Most en anlamı geliyor. En çok onları seviyormuş. I think they are amazing and entertaining. Onlar inanılmaz ve eğlenceli arkadaşlar. Tabii ki de bizim favorimiz burada C şıkkı. İkiye bakıyoruz. Bir broşür var. Don't miss the carnival diyor. Karnavalı kaçırma diyor. Ne zaman? Haziran'ın 20'si ile 22'si arası arkadaşlar. Burada şunu soruyor. Bakın. There is no information about blah blah in the brochure above. Yukarıdaki broşürde arkadaşlar hangisi hakkında bilgi yoktur? The place of the carnival. Karnavalın yeri var. Central Square diyor. The closing time of the carnival. Yani çok fazla kapanış zamanları belirtilmez ama evet arkadaşlar, o açılış zamanı var ama kapanış zamanı yok. O yüzden doğru cevap Bursa karşımıza çıkıyor. İşte bilinen oyuncaklar neler olacağı yazıyor zaten burada, hangilerinin olacağı ve karnavalın günü de burada belirtmiş. B şıkkı belirtilmemiş. 3'e baktığımız zaman bir hava durumu tablosu var. Pazartesiden Cuma'ya kadar. Which of the following completes the dialogue according to table below? Aşağıdaki tabloya göre hangisi metni tamamlar diyor. Hi Nancy, what's up? Selam Nancy, ne haber? I feel really bored. Gerçekten sıkıldım. Let's do something fun. Hadi eğlenceli bir şeyler yapalım. How about having a picnic on Tuesday? How about arkadaşlar biliyorsunuz fikir sormak için ne dersin anlamına geliyor. How about a picnic on Tuesday? Salı günü piknik yapma ne dersin? Bakalım salıya. Salı günü hava belli ki kötü. That's bad idea. Kötü bir fikir. The weather forecast. Weather forecast hava yayını, yani hava durumu arkadaşlar. Hava durumu yayıncıları şunu söylüyormuş. It's cold on Tuesday. Salı günü havanın soğuk olduğunu, yani piknik için uygun olmadığını söylüyor. What about Wednesday? Peki ya çarşamba? What about arkadaşlar yine how about gibi bir kalıptır. Peki ya çarşamba ne dersin? Dediği zaman burada bir nokta nokta var arkadaşlar. Çarşamba bakıyoruz. Hava gayet güneşli, açık. Demek ki iyi bir şey söyleyecek. Great, the weather is sunny on that day. O gün hava güneşli, o zaman harika diyor. Yani C şıkkı arkadaşlar burada uygun olarak cümleyi tamamlıyor.
Dörde baktığımız zaman which of the following is correct according to the text below? Aşağıdaki metne göre hangisi doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar. John was born in 2009 in London. John 2009'da Londra'da doğmuş. His dad is a mechanic. Arkadaşlar, mekanik tamirci demek. Araç tamiri çoğunlukla. He works 5 days a week. Haftanın 5 günü çalışıyor. His job is very tiring for him. Tiring yorucu demek. İşi onun için çok yorucu. But he loves his job. Ama işini seviyor. He was born in 1975. Unutmayın arkadaşlar, 2000'den önceki sayıları, tarihleri bölebiliriz. 1975 yani 1975 şeklinde bölüyoruz. Babası 75'te doğmuş. 1975'te doğmuş. John's mom is a nurse. Annesi hemşire. She looks after. Look after, look'tan türeyen bir phrasal verb'tir arkadaşlar. İlgilenmek, bakımını üstlenmek anlamına gelir. She looks after the patients and helps doctors diyor. Yani hastalarla ilgilenir. Patient hasta ve doktorlara yardım eder. She starts to work at half past 8 a.m. Sabah 8.30'da işe başlıyormuş. And her work finishes at 5 p.m. AM sabah, PM akşam demiş arkadaşlar ve akşam saat 5'te de işini bitiriyor. She was born in 1978. Yani baktığımız zaman babası annesinden 3 yaş daha büyük arkadaşlar. Unutmayın, tarih ne kadar küçükse o kadar yaşlı anlamına geliyor. Yani bizden uzak olması lazım yaşında olması için. Biz şu an 2020'de olarak olduğunu düşünürsek bize en uzak tarih burada bu. Demek ki babası annesinden 3 yaş büyük. Hemen bakalım arkadaşlar, bize doğruyu soruyor. John's dad is younger than his mom. John'un babası is younger. Bakın burada arkadaşlar birinci varlık, karşılaştırılan birinci varlık John's dad, ikinci varlık annesi. Yani babasıyla annesini karşılaştırıyor. Younger than dediğine göre, daha genç dediğine göre burada şu ifade veriyor. John'un babası John'un annesinden daha gençtir. Hayır. Tam tersi, annesi ondan daha gençtir. O zaman A şıkkı gitti. There are four people in John's family. Bununla ilgili bilgi yok çocuklar. John'un ailesinde 4 kişi olduğuna dair bilgi yok. Kendisinden bahsediliyor. Annesinden babasından bahsediliyor. O zaman bu da gitti. John's mom was born in 1975. John'un annesi 1975'te doğmuş diyor. Hayır, 75'te doğan onun babası arkadaşlar. John's dad can repair cars and buses. John'un babası araçları ve otobüsleri tamir edebilir. Evet, zaten mekanik tamircisi arkadaşlar. Araç tamircisi. O yüzden doğru cevap Denizli. Şimdi burada dört tane arkadaşımız var ve kendi meslekleriyle ilgili tanıtıyorlar. Hangi ifade gerçek değil? According to speech bubbles, speech bubble konuşma balonu demek. Konuşma balonları aşağıdaki konuşma balonlarına göre who gives wrong information about his job? Kim mesleği hakkında yanlış bilgi arkadaşlar. Bakın bize wrong information soruyor. Yanlış bilgi vermiştir diyor. Yani bir tanesinin bilgisi yanlış. Bakalım. Hi, I'm Jonathan. I work at a restaurant. I take orders, serve food and drinks. Ne diyor? Ben Jonathan, restoranda çalışırım, sipariş alırım ve yiyecek içecekleri servis ederim. Evet, doğru bilgi vermiş. O zaman Jonathan elendi. Hello, I'm Tom. I can design everything with a piece of fabric. I can make dresses. Ben Tom, bir parça kumaş ile, arkadaşlar fabric kumaş demek, a piece of bir parça demek. Bir parça kumaş ile her şeyi dizayn edebilirim, tasarlayabilirim. I can make dresses, elbiseler, kıyafetler yapabilirim diyor. Evet, burada doğru bilgi vermiş. Yani Tom da elendi.
Hi, I'm Matt. I treat tooth diseases. Arkadaşlar ne diyor? Ben Matt. Diş hastalıklarını iyileştiririm. Gençler, treat tedavi etmek demek. Treat tedavi etmek demek. Diş hastalıklarını tedavi ederim diyor. I work at my own clinic. Own kendi anlamına geliyor. Yani kendi kliniğimde çalışıyorum diyor. Burada doğru bilgi vermiş. Bakalım sonucu arkadaşlar. Hello, my name is Carl. I build houses and skyscrapers. Arkadaşlar bu çocuk manav görevlisi. Markette evleri ve skyscraper'ları kim yapar? Builder yani müteahhitler yapar. O zaman burada yanlış bilgi var. Yani Carl bizim aradığımız seçenek. 6'ya bakıyoruz. Which of the following is correct according to the information below? Ne diyor arkadaşlar? Aşağıdaki bilgiye göre hangisi doğrudur diyor. Doğruyu arıyoruz. The teacher wants to learn her 23 students' future job. Here are the results. Öğretmen 23 öğrencisinin gelecekteki mesleklerini merak ediyor ve sonuçları veriyor arkadaşlar. Result sonuç demek ve öğrenci sayısına göre sonuçları vermiş. Görüyorsunuz 12 tanesi herhalde avukat olmak istiyor. 7 tanesi mühendis. Doktor olmak isteyen hiç yok. 4 tane de ne bu, diş hekimi, doktor mu? Şimdi anlarız arkadaşlar. Hemen okuyalım. Examining the patient. Examine muayene etmek demek. Examining the patient is the most popular one. Hastaları muayene etmek en popüleri diyor. Hayır. Baktığımız zaman arkadaşlar hasta sağlıkla ilgili popülerlik yok. More students prefer defending people than looking after patients. Evet, birçok öğrenci hastaları tedavi etmektense, yani onlara bakmaktansa arkadaşlar, look after ilgilenmek, hemşireden bahsediyor sanırım. Birçok öğrenci hastalarla ilgilenmek yerine insanları savunmayı tercih ediyor. Prefer tercih etmek, defending people insanları savunmak demek. Evet arkadaşlar, 12 kişiyle avukatın daha önde olduğunu görüyoruz. Yani B şıkkı önde görünüyor. Most of the students want to build roads and buildings. Birçok öğrenci yollar ve binalar inşa etmek istiyor. Yani şuradan bahsediyor. Yine avukatların altında bir sayı. Building roads is more popular than defending people. Yol yapma insan savunmaktan daha popüler diyor. Hayır. Tam tersine avukatlık arkadaşlar 12, yol yapımı, mühendis olmak 7. O yüzden bizim için doğru cevap çocuklar Bursa. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Which season isn't mentioned? Mention demek bahsetmek demek. Hangisinden bahsedilmemiştir diyor. Isn't var arkadaşlar orada. Konuşma balonlarının hangisinden bahsedilmemiştir? 4 tane mevsimimiz var. Üçünden bahsediliyor. In this season, bu mevsimde, it's usually rain. Genellikle yağmurludur. Also, aynı zamanda, the weather is sometimes windy. Hava bazen rüzgarlıdır. The leaves turn yellow. Arkadaşlar leave normalde S takısı olmadan terk etmek, ayrılmak anlamına gelir. Leaves buradaki anlamı yapraklar. Yapraklar turn yellow, the leaves turn yellow. Yapraklar sarıya döner and they fall down. Fall down düşmek demek. They fall down from trees. Ağaçlardan düşerler. Ağaçtan dökülen yapraklar, sarı sarı yapraklar hangi mevsimde arkadaşlar? Tabii ki sonbahar yani autumn. O zaman Bursa var. Elendi. In this season, bu mevsimde, the weather is very snowy and cold. Hava çok karlı ve soğuk diyor. Direkt akla hangisi gelir? Tabii ki kış gelir arkadaşlar. Winter. You need gloves. Neye ihtiyaç duyarsın? Eldivenlere. A scarf, atkıya, boots, çizmeye, a coat to go outside. Dışarı çıkmak için bunlara ihtiyaç duyarsın diyor. Tabii ki de bu da winter. O zaman A şıkkı da elendi. Diğerine bakıyoruz. In this season, It doesn't rain. Yağmur yağmaz bu mevsimde. The weather is always hot and sunny. Güneş her zaman sıcak ve parlaktır. You need thin clothes like shorts and t-shirt. Tişört ve şort gibi ince hafif kıyafetleri giymen gerekir diyor. Yani summer'dan bahsediyor. O zaman A, B, C elendiğine göre arkadaşlar burada ilkbahardan yani spring'den bahsetmemiştir. Which of the following completes the dialogue below? Aşağıdaki cümleyi yani diyaloğu hangisi tamamlar? Where do you live, Amanda? Amanda, nerede yaşıyorsun? I live in a small town. Küçük bir kasabada yaşıyorum. Are you happy there? Orada mutlu musun? Yes, I am. Evet, öyleyim. Çünkü soruyu am is are'la soruyor arkadaşlar. I think small towns are safer. Burada arkadaşlar Amanda kendi fikrini söylüyor. Bana göre bence small towns, küçük yerleşimler are safer. Bir comparative yapı var burada. Daha güvenli and quieter than big cities. Ve daha sessiz. Kimle kıyaslıyor? Büyük şehirlere göre. Bence büyük şehirlerden daha sessiz ve daha güvenli. Daha sonra Carol diyor ki I don't agree with you. Ben sana katılmıyorum. Seninle aynı fikirde değilim. Şimdi Amanda küçük yerleri seviyorsa ve Carol buna katılmıyorsa arkadaşlar o zaman Carol neyi seviyor? Büyük şehirleri seviyor. O zaman bununla ilgili bir şey bekliyoruz. In my opinion, big cities are more enjoyable than small towns. Benim fikrime göre, bana göre büyük şehirler küçük şehirlerden daha eğlenceli. Ha, direkt arkadaşlar zaten zıttını söylemek gerekiyordu. A şıkkında ortaya çıktı. We have different ideas about city. Evet, ne diyor arkadaşlar son şıkları Amanda? Evet, şehirler hakkında farklı fikirlerimiz var. Biri küçük şehir seviyor, biri de A şıkkında olduğu gibi büyük şehir sevgisini gösteriyor. 9'a baktığımız zaman bir grafik var. Which of the following shows the correct table according to text below? Şuradaki metne göre arkadaşlar hangi şema doğrudur? My little brother likes having cheese. Evet, onun küçük kardeşi arkadaşlar kahvaltıda, kahvaltı için peyniri, zeytini ve balı seviyormuş. O zaman peynir, zeytin ve bal da güler yüz olacak. B elendi, C elendi, D elendi. O zaman üçünde arkadaşlar ortada güler yüz çıkan. Aslında direkt çıkıyor şık. Ama biz gerisine de bakalım. He hates, hate nefret etmek demek. Butter and eggs. Tereyağı ve yumurtadan nefret ediyor ki ikisinde de üzgün surat var. Doğru. He usually prefers drinking a glass of milk. Süt içmeyi seviyor ama asla portakal suyu içmiyor. Evet, sütte güler yüz var, portakalda üzgün yüz var. Yani A şıkkı burada ön plana çıkıyor. The table below shows what Lena does after her lesson finish. Evet arkadaşlar, bu tablo bize şunu gösteriyor. Lena'nın derslerden sonra ne yaptığını gösteriyor. Hey Lena, what time do your lesson finish? Derslerin kaçta bitiyor? At 3:30. 3.30'da bitiyor. Do you attend any after school clubs? Okuldan sonra herhangi bir kulübe katılıyor musun? No, I don't. Hayır, katılmıyorum. I return home after school. Okuldan sonra eve gidiyorum. Dönüyorum. Return dönmek demek. What do you do when you come back home? Eve geri döndüğünde ne yaparsın? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Eve geri döndüğünde bir akraba ziyareti yapmıyor. Çarpı var. Uyuyup dinlenmiyor. Çarpı var. Çiçek suluyor. Tik var. Ödev yapıyor. Tik var. O zaman bize hem çiçeklerle ilgilendiği hem de ödev yaptığı bir şık lazım. O da sadece C şıkkında var. I do my homework and I take care of my flowers. Ödevlerimi yaparım ve çiçeklerimle ilgilenirim. Arkadaşlar, güzel ve basit bir sınavdı. Yani seviyenize uygun bir sınav. Umarım fullleriniz yüksektir. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere.